Cumhuriyet Halk Partisi Milas İlçe Başkanlığı, Gürcistan-Azerbaycan sınırında düşen C yüz otuz tipi askeri kargo uçağında şehit olan Milaslı Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Emrah Kuran'ın adını yaşatmak için anlamlı bir projeyi hayata geçiriyor. Şehidimizin anısını geleceğe taşımak amacıyla Emrah Kuran Havacılık ve Uzay Kütüphanesi kurulacağı duyuruldu. Kütüphanenin kaynaklarını zenginleştirmek için Türkçe veya İngilizce havacılık ve uzay alanında kitap bağışı çağrısı yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Milas İlçe Başkanlığı projeye katkı sunmak isteyen tüm vatandaşları dayanışmaya davet ederek şehidimizin adını bilimle, bilgiyle ve gençlerimizin geleceğine ışık tutacak bir projede yaşatmak isteyen yurttaşlarımızın desteğini bekliyoruz açıklamasında bulundu. Bağış yapılabilecek adres ise şöyle açıklandı. Cumhuriyet Halk Partisi Milas İlçe Başkanlığı, Hacı İlyas Mahallesi, Sünnetçi Sokak, Kocayol Caddesi, numara otuz bire Taksim sekiz. Posta kutusu kırk sekiz bin iki yüz, Milas, Muğla.